Bir Excel'iniz var ve bu Excel'i dağıtıyorsunuz, yani paylaşıyorsunuz insanlarla. Kimi zaman işte muhasebeye gidiyor, kimi zaman başka bir yere gidiyor. İşte müşteriye vermezsiniz gerçi bir Excel'i de. Şimdi bu işin sonunda şöyle bir şey var ki bunu korumak istiyorsunuz. Dolayısıyla korumak istiyorsanız bahsettiğim sayfa koruma ve çalışma kitabı korumanın dışında farklı kaydet dediğinizde göz at deyip de ben bunu masa üstünü seçtiğim zaman mesela gelip gelir gideri kaydederken diyorum ki genel seçenekler ve şifre iste. Bakın her zaman yedekleyi boş verin, yedeklemeyi geçin. Açma parolası, değiştirme parolası. Açma parolası ya değiştirme parolasının şuyu var. 1. Açma parolası girdiğiniz zaman dosyayı açmak için parola ister. Dolayısıyla aslında açma parolasını bilmeyen ikincisine ulaşmasının çok bir anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? Hem açma parolası hem değiştirme koyduysanız adam zaten açamıyorsa değiştiremez. İnsanların açmasına izin verebilirsiniz. Ama salt okunur açmasını istersiniz. Yani açsın ama sadece izleyebilsin. Bunu da geçtim. Açtı. Değiştirme parolasına ayrı bir şey girerseniz o şirketteki insanların çok azının bileceği. Açar, dosyayı görebilir ama değiştirme yapamaz. Yani buradaki açma parolasıyla değiştirme parolasının farkı bu. Açmayla dosyaya ulaşabiliyoruz. Değiştirme parolasıysa buradaki süreçte dosya üzerinde her türlü değişikliğin yapılabilmesine izin verilen sistem. Ben gelip eğer her ikisinden de bir şeyler yazarsam, mesela buraya 1, 2, buraya 3, 4 yazdım. Tamam dedim. Diyor ki 1, 2, buraya da 3, 4. İki parolayı da ayrı ayrı sordum. Masa üstünde de kaydettim bu dosyayı. Sonra bu dosyayı Ctrl W ile kapattım. Hızlı yolu bu. CTRL W'ye basarsanız kapanır dosya. Ve sonra çalıştığım kitaplar içerisinden, yani çalıştıklarım içerisinden şeyimi geri çağırmak istiyorum. Çalıştığım dosyayı doğal olarak. Aç diyorum ve gelir gideri açıyorum. Masa üstünden çağırayım ya da böyle daha güzel olur. Aç dediğim zaman bakın gelir gider daha gelmiyor ekrana. Bu bir önceki Excel'im. Yani arka plandaki Excel'im, maaşlar Excel'im. Gelir gider gelmeden önce açmayı soruyor. Ne açma parolası ne olsun? 1-2'yi giriyorum. Kabul ediyor. Diyor ki şimdi diyor ki sen gelir gidere ulaştın, okey. Burada eğer değiştirme parolasını girmeyeceksen ben sana salt okunur açarım bunu. Yok eğer gir veya diyor zaten, dikkat edin. Yok girersen de düzenleyebilirsin. Diyorum ki yok ben bilmiyorum ikinci şifreyi düzenlemeyi. Normal Excel gibi açmak için 3-4 olan şifreyi bilmiyorum, düzenleme şifresini. Salt okunur aç diyorum. Ve artık benim için bu salt okunur açıyor. Bakın geliyorum 670, 679 yapıyorum vesaire. Ama siz ne yaparsanız yapın bu işlemin sonunda gelen değerler üzerine kaydolmuyor. İçiniz rahat olsun. Dosya korumalı şekilde gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla sizin Dosyalara verdiğiniz izinler çok önemli üzerinde çalışırken. Sayfayı koruma, çalışmayı koruma, bir de bütün sistemi korumayı, paylaşım öncesinde kaydederken korumayı öğrendik sizlerle.